Anadolu Eytam takımından Mehmet Bey ile birlikteyiz. Maç sonu değerlendirmesini alalım.
Genel olarak bugün her zamanki oyunumuzdan biraz uzaktık. Genelde oyunları forse eden takım biz olurduk. Ama ilk yarıda ve ikinci yarının ortasına doğru toparlanmamız biraz zaman aldı. Yediğimiz bütün goller maalesef bireysel hatalardan oldu. Ama neticede biz Anadolu Eytam'ız. Maçın sonuna doğru da olsa küllerimizden doğduk. Maçı kazanmayı bildik. Tek başına başladık. Bu maça tek başına sonuna kadar da devam edeceğiz. Anadolu Eytam olarak herkes bize karşı farklı oynuyor. Ama şükür elhamdülillah her maçın da cevabını verdik. İnşallah son maçta da böyle olup şampiyonluk kupasını kaldıracağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Takımımı kutluyorum. Bu arada rakip takımı da kutluyorum. Her ne kadar biraz sert oynasalar da çok güzel bir mücadele oldu. İnşallah finalde de benzer bir mücadeleyle maçı alırız, kupayı kaldırırız.
Çok sağ olun, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.